Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un fethinden bahsedeceğiz. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. İlk önce İstanbul'un fethedilme nedenlerine bakalım. Bizans'ın haçları, şehzadeleri ve beylikleri kışkırtması, Hazreti Muhammed'in hadisi şerifi, altta da gördüğünüz üzere Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fethedecek komutan ne güzel komutan ve o ordu ne güzel ordudur. Bizans'ın Osmanlı toprak bütünlüğünü bozması, yani Anadolu ve Rumeli toprağı olan Osmanlı Devleti sadece İstanbul'da Bizans'ın olması nedeniyle toprak bütünlüğü bozuluyordu. Bunu sağlamak istiyor. İstanbul'un jeopolitik ve stratejik konumu İstanbul'un fethedilme nedenleri arasında yer almaktadır. İstanbul'u fethetmek için yapılan bazı hazırlıklar var. Osmanlı Devleti neler yapmış? Hep birlikte bakalım. Yıldırım Bayezid döneminde yapılan Anadolu Hisarı'nın tam karşısına Rumeli Hisarı yapıldı ve Boğaz'ın güvenliği sağlandı. Surları yıkabilecek şahi topları döktürüldü. Tekerlekli kuleler yapıldı. Donanma güçlendirildi. Anadolu'da Karamanoğulları üzerine ordu gönderildi ve Balkanlardaki devletlerle de anlaşmalar yapıldı. Osmanlı Devleti hazır. Şimdi Bizans'a bakalım. Bizans savunma için ne gibi hazırlıklar yapmış? İlk önce Avrupa'dan, Avrupa'dan yardım istiyor ki Venedik ve Cenevizler yardıma geliyorlar daha sonradan. Haliç'in girişine zincir çekiyorlar Osmanlı gemilerinin girmesini engellemek için. Grejuva denilen Rum ateşi hazırlıyor. Suda bile yanan bir ateş. Surlar güçlendiriliyor. İki taraf hazır. Kuşatma başlıyor ve İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte düşüyor. İstanbul fethediliyor. İstanbul'un fethedilmesinin Türk İslam tarihi açısından ve dünya tarihi açısından çok önemli sonuçları bulunmaktadır. İlk önce Türk İslam tarihi açısından sonuçlarına bakalım. İstanbul başkent yapılıyor. Osmanlı Devleti'nin üçüncü başkentidir. Birincisi Bursa, ikincisi Edirne ve son olarak İstanbul Osmanlı Devleti'nin son başkenti oluyor. Osmanlı yükselme dönemine girecek. İkinci Mehmet'e Fatih unvanı veriliyor. İpekyolu denetimi güçleniyor. Boğazların hakimiyeti sağlanıyor. Yine Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetme nedenleri aslında sonuçlarını oluşturuyor diyebiliriz. Dünya tarihi açısından baktığımızda Orta Çağ sona erdi, Yeni Çağ başladı. Ticaret yollarının Türklerin elinde olması Avrupalıları farklı yolları aramaya teşvik etti ve bu nedenle coğrafi keşiflerin başlamasında etkili oldu. Yine Şahi toplarının güçlü surları yıkabileceği anlaşıldı.
Bununla birlikte Avrupalı krallar şahi toplarına benzer topları kullanarak feodalitedeki usulleri yıkarak feodalite rejiminin zayıflamasına neden oldu. İstanbul'un fethedilmesiyle birlikte Bizans'tan kaçan bazı bilginler İtalya'ya yerleşiyorlar ve yanlarında götürdükleri antik Yunan ve antik Roma eserlerini bölgedeki insanlara tercüme ederek Rönesans'ın başlamasında etkili oluyorlar. İstanbul'un fethedilmesinin nedenleri, hazırlıkları ve sonuçlarını işledik. Şimdi bir soruyla bunları pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin nedenlerinden biri değildir? Hazreti Muhammed'in hadisi, Bizans'ın Haçlıları kışkırtması, ticaret yollarının ele geçirilmek istenmesi, toprak bütünlüğünün sağlanmak istenmesi, Bizans'ın krallıkla yönetilmesi. Seçeneklere baktığımızda E seçeneğinde bulunan Bizans'ın krallıkla yönetilmesi bir fetih nedeni değildir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.